Bütün takipçi dostlarıma hey, videoma ne mutlu Türk'üm diyerek başlamak istiyorum. Bugün sekiz Ağustos iki bin yirmi beş Perşembe. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Kanalıma abone olursanız bana destek vereceğinizi unutmayınız. Şimdi videomuza geçelim. Yapay zekaya birçok soru sordum ama yapay zeka, zeka adeta programlanmış gibi e, belirli belli başlı cevapları veriyor. İstisnai cevaplar vermek istemiyor. Olasılıkları az olan e, konuları hiç dile dahi getirmiyor. Onu görmezden geliyor. Onu fark ettim arkadaşlar. Sorduğum sorulardan bir tanesi şuydu. Hepiniz de biliyorsunuz ki Avrupa Birliği'nin nüfusu yaşlanmakta. Birçok konuda dışa bağımlılar, enerjide, iş gücünde, Çin'e bağlılar, ürünlerde Çin'e bağlılar. Aslında Avrupa Birliği ülkeleri sömürgeyle şu tarihe kadar refahlarını sürdürebilmişlerdir. Artık e, yakın zamanda elbette insan yaşı göz önüne alarak bunları konuşmuyorum. Ülkelerin yaşı göz önüne alarak bunların ömrü çok fazla yok. Refah ömründen bahsediyorum. Ayrıca arkadaşlar güçlerini yitirecekler. Öyle olduğu halde bu ülkeler politikalarını tam ters yönde değiştireceklerine ayak diretiyorlar. Biliyorsunuz nüfusu yaşlandığı için, genç nüfus olmadığı için, nüfusun gençleşmesi için ellerinden geleni yaptıkları halde bir türlü yeterli sayıda genç iş gücü piyasaya girmiyor. Nüfus daha fazla yaşlanıyor, emekliler daha fazla, iş gücü daha az. Bu da sürdürülebilir değil Avrupa Birliği ülkeleri için ve hatta savunma sanayileri, savunmaları öyle diyelim, belki en doğrusu odur. Savunmaları dahi neredeyse sıfır seviyesinde. O savunma sanayisine veya savunmalarına harcayacakları parayı şimdiye kadar refaha harcadıkları için bu da doğru ama sizler emniyetinizde düşünmeniz gerekiyor. Bir yere kadar bunu yapabilirsiniz. Bunlar arkadaşlar askeri garnizonları dahi kapatmışlar. Kiraya vermişler binalarını, o derece kötü durumdalar. Ayağa kalkarlar mı? Parayla ayağa kalkabilirler ama Bu defa nüfus, genç nüfus yok. Askere gidecek genç nüfus yok. Türkiye'de yaşayanlar için belki en bilindik örnek Yunanistan'dır arkadaşlar. Yunanistan'ın nüfusu yaşlı, hiçbir şey üretemiyor. Avrupa Birliği'nin finansman destekleri olmasa Yunanistan diye bir devlet olmayacak. Hatta belki Türkiye'ye gel bizi sen yönet, Türkiye'nin sınırları içine dahil et diyecekler. Ama bir şekilde ayak diriyorlar, daha direniyorlar, diriyorlar. Ee, Avrupa Birliği sayesinde ayakta kalabiliyorlar. İşin Türkçesi, özü bu arkadaşlar. Ama Avrupa Birliği'nin ve Avrupa Birliği ülkelerinin daha doğrusu Yunanistan gibi sona gitmesi kaçınılmaz. Dediğim gibi askere alacak insanları yok, askere gidecek gönüllü yok, isteyen yok, vatan millet sevgisi yok. Herkes bireyselleştiği için, herkes kendini düşündüğü için maalesef Avrupa Birliği'nin sonu, refahı yani çok yakın bir zamanda arkadaşlar bitecek. on yıl, yirmi yıl onu bilemeyiz. Olan olaylar bunu hızlandırabilir, tam tersine yavaşlatabilir de. Ama sonuçta Avrupa Birliği vizyonsuz bir ülke olduğunu altmış yıldır Türkiye'ye karşı ispatladı. Türkiye'yi yanlarında almak istemediler, yanlarına almak istemediler. altmış yıl Türkiye'yi gerçekten kendilerine gibi yontabilirlerdi, kendilerine uygun yontabilirlerdi. Bunu yapmak dahi istemediler, e, zamana yaymak istemediler. Elbette Türkiye zor bir ülke ama bunlar zorluklarla e, arkadaşlar savaşmayı veya mücadele etmeyi istemediler. Nedense, halbuki görebilselerdi kendi menfaatleri için bu daha yararlı olacaktı. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin coğrafi durumu Asya'ya açılıyor. Karadeniz'de uzun kıyıları var, görüyorsunuz. Orta Doğu'ya açılıyoruz. Doğu Akdeniz, Asya, Çin. Biz dünyanın kavşağındayız arkadaşlar. Bunun değerini anlayamadılar, göremediler. Bizle bu büyük ülkeler Almanya, İngiltere, Fransa artık onun gibi ülkeler, vekil ülkeleri Yunanistan, Rum kesimi gibi, Avusturya gibi, Belçika gibi vekil ülkeleri, küçük ülkeleri kullanarak e, Türkiye'nin üyeliğini engellediler. Onları da nasıl yaptılar? Onlar da muhtemelen şantaj ettiler. Eğer sen bunu yaparsan bu parayı alırsın, yapmazsan bu parayı alamazsın gibisince onları öne sürdüler arkadaşlar. Kendileri arka planda film çevirdiler diyebiliriz. Pişman olacaklar. Fransa Afrika'dan sömürüsünün hiç bitmeyeceğini zannetti. Zaten Avrupa ülkeleri sömürgeleriyle, sömürüleriyle refah düzeyini yakalamış durumda. Elbet biraz da beyinleri var. Akıllı milletler orada, yatırımcı sermaye orada. Bunlar bir araya gelince zaten diğerlerinin hiçbir önemi kalmıyor. Türkiye gibi ülkelerin, bakın petrole sahip Irak gibi, İran gibi ülkelerin durumunu görüyorsunuz arkadaşlar. Tek başına zenginlik yetmediğini hepimiz de görüyoruz. Karşınızdaki çakal arkadaşlar. O çakalla uğraşmanız için siz de çakal olmanız lazım. Oyunu onların kurallarıyla oynamanız lazım. Siz oyunun kuralları bu değil diyerek de iddialaşmaya giderseniz oyun devam eder arkadaşlar. Hakeme itiraz gibi bir şey olur. Hakem de onlar, oyun oynayan da onlar arkadaşlar. Bunu anlamaları lazımdı bu devletlerin. Osmanlı bir imparatorluğunu güzel çökertmişler. Güzel çökmüşler üstüne. Şimdi de bakın e, nadir toprak elementleri, minerallerin üzerine çökecekler. Bunu Grönland'da yapacaklar, Kanada'da yapacaklar. Zaten Finlandiya ve İsveç'in en son üstüne çöktüler. Farkında değil bu ülkeler. Şimdi Avrupa Birliği'ne çökecekler arkadaşlar. Ya aynı zamanda da Rusya'ya çökecekler ama belki Rusya'nın durumu ayrıyeten tartışılabilir. Belki Rusya ile danışıklı dövüş oluyor şimdi. Bütün belki masadaki menü masada olduğunu zanneden kişiler menü olacak. Avrupa Birliği ülkeleri bunlardan bir tanesi. Çünkü peş peşe mineraller İsveç'te, Norveç'te bulunmaya başlandı. Yeraltı kaynakları Polonya'da bulunmaya başlandı. Yavaş yavaş. Yani Avrupa Birliği'nin kaynağı yok diyoruz ama sonuçta aynı yer küre üzerindeyiz arkadaşlar. Bir tarafta var, yani bizde yaptıkları gibi Avrupa'ya da mı yaptılar acaba? Suriye'de elli metre veya on metre ne dersiniz deyin, bizden ileride petrol çıkarken bizde çıkmaması gibi bir şey oluyor herhalde. Orada da bilmiyoruz neler oluyor ama Avrupa Birliği menü olmak üzere. Bu menüyü muhtemelen Rusya ve Amerika arasında e, <laughs> akşam yemeği olarak yemekteler ya da yemeğe hazırlanmaktadırlar, hazırlanmaktalar diye düşünüyorum. Türkiye buradan kendisini bir şekilde akıllı politikalarla en azından öyle olduğunu zannediyoruz. Çünkü oyun içinde oyun kuruyorlar. Türkiye savunma sanayisini güçlendirerek buradan kendine bir yer edinmeye çalışıyor.
Umarım bu fırsatı yakalamıştır. Ülkemizin halkı refahı hak ediyor arkadaşlar. Ama bu hızla biz de yaşlanırsak bizim de sonumuz diğer ülkelerden farklı olmayacak. Bize yatırım yapmayacaklar, üstümüze çökecekler. Menü biz olacağız arkadaşlar. Akşam yemeğinde bizi yerler ve yiyecekler. Yemişler zaten yüz yıldır, seksen yıldır artık Cumhuriyet kurulduktan sonra, Atatürk'ten sonra gelenler bizi masada menü yapmışlar. Öyle görünüyor. Bu ülkeyi gerçekten darbe adı altında, karışıklık adı altında, isyan adı altında, terör adı altında, bankaların işte finansman zorlukları, ekonomik kriz adı altında soymuşlar arkadaşlar ülkemizi. Gerçekten soymuşlar. Bunu soyanlar yapanlar değildir. O ya da budur hiç önemli değil ama sonuçta bizim bize ait olanlar soyulmuş ve bizim üzerimizden o refahı başka ülke halkları, başka ülke insanları bu refahı sağlamışlar. Afrika'yı öyle yapmışlar. Şimdi kırk veya elli ülke civarı Afrika'da faaliyet gösteriyoruz. Umarım bunlar bize refah olarak, çarpanlar olarak döner. Halkımız bunu hak ediyor ama ülkemiz iç, içimizi düzeltmemiz lazım. Gerçekten gördüğünüz gibi keşmekeş bir durumdayız içeride. Bazı şeyler düzeliyor belki. Onun keşmekeşliği öyle olduğunu en azından ummak istiyorum. Bakın sahtekarlıklar, belediyelerin içini boşaltmak, bankaların içi, hepsi bizde var arkadaşlar. Ukrayna gibi olmaktan korkuyorum. Refah düzeyini yakalayacağız derken birdenbire kendimizi Ukrayna'nın durumunda bulmayalım arkadaşlar. Çok dikkatli olmalıyız. Turizmcileri görüyorsunuz, esnafı görüyorsunuz, belediyeyi görüyorsunuz, kurumları görüyorsunuz. Asıl bir şeyler yapmak isteyenler, liyakatli insanlar eziliyorlar, bir şey yapamıyorlar. Çünkü çeşme başları tutulmuş ve o diğer kişiler hiçbir şey yapamıyorlar. Ellerinden bir şey gelmiyor. Bakın şehirlerimizin kuruluşu bile benim, ben bilinçli bu şekilde keşmekeş kurulduğunu düşünüyorum. Halkı kendi arasında meşgul etmek için böyle kurulduğunu düşünüyorum. Sanki bir yerden bu imar planları verildi veya verilmese bile bu keşmekeşliğe göz yumuldu.
Park yeri yok. Ruhsat verilmeyecek yerlere ruhsat verilmiş durumda. Bina yapılmayacak yerlere aşırı bina yapılmış. Hiçbir şey düşünülmemiş. Ne ambulansın gireceği düşünülmüş, ne arabaların park yeri düşünülmüş, ne bomba sığınakları düşünülmüş. Kağıt üzerinde mükemmel düşünülmüş görünen yerlere bakın. O afet toplanma alanı bütün mahalle oraya sığacakmış on metrekare, beş metrekare. Hadi de ki elli metrekare, yüz metrekare. Buraya kaç kişi sığar? Ne kadar kalır burada? E, gerçekten kağıt üzerinde her şeyi mükemmel yapabiliyoruz. Uydurmak istedikten sonra. Diğerini de yapabiliyoruz. Umarım bu deprem bölgelerine yapılan konutların her şeyi düşünülmüştür. Eskiden bakardım. Eskiden de afet olurdu. Devlet yapardı arkadaşlar. Afet konutları işte üç beş göstermelik gene yapardı. Eksik kırsal alanı ev yapmış. Bu kişiler kendisini hayvancılıkla geçindiriyor. Traktörü var, vesairesi var. Hiçbir şey düşünülmemiş. Şimdi düşünüldüğünü düşünüyorum. En azından bir şekilde uyandık. Ama dediğim gibi belediyeler hiçbir şey düşünmemiş. Burada otobüs mü geçecek, mahalleler dar. Burada araba mı geçecek, araba mı? Hiç düşünülmemiş arkadaşlar. Veya bilinçli olarak böyle bırakılmış ki halk onlar malı götürürken, kendi aralarında meşgul olurken onlar malı götürebilsinler. Başka bir şey gelmiyor arkadaşlar. Bu ülke bu durumda olmamalıydı. Çok kötü yönetilmişiz. E, aşağıdan yukarı kadar arkadaşlar çok kötü yönetilmişiz ve hala daha çok kötü yönetiliyoruz. Düzelmeler var elbette. Bunları inkar etmiyorum ama şöyle ben şimdi bile bakıyorum şu sokağa, ilk gördüğüm pahalı pahalı villalar, aslında o parayı etmeyecek villalar bunlar. Şey gibi arkadaşlar, aklıma geliyor, böyle pahalı evleri görüyorum. Gecekondu mahallesi gibi pahalı villalar. Bu dünyanın hangi ülkesinde var böyle bir şey? Ben e, rast geldi, T R T'nin belgeselinde rast gelmişti. Bizim kaymak takımımız Avrupa'ya gidiyor ve apartmanlarla orada tanışıyor. Apartmanlar da alt kesimin ve orta kesimin yaşadığı binalarmış. Bizimkiler onu öyle bir özeniyorlar ki o orta kesimle fakirlerin oturdukları binaları ülkemize getiriyorlar arkadaş. Apartmanı lüks yapıyorlar. Avrupa'da apartmanda yaşamak lüks değil. Zengin insanlar oralarda yaşamaz. Başkasının kurallarıyla yaşamaz. Bizim elitlerimiz bile çok farklı arkadaşlar. Kafa başka türlü çalışıyor ve başka türlü çalıştığı için ülkemiz bu durumda bakın. Villalar gecekondu gibi ve Fiyatlar dudak uçuklatıyor. Villalardan pahalı arabalar var arkadaşlar. Arabalar zaten daha pahalı. <laughs> Sokaklarda bırakılıyor, park ediliyor. Şu an bile görüyorum arkadaşlar. E, gözlerime inanamıyorum. Biz farklı bir milletiz. Umarım normalleşiriz bir gün. Ama normalleşmemiz için iç işlerimizi, içimizi düzeltmemiz lazım. Belki de şehirleri, yerleşim yerlerini sıfırdan yeni yapmamız lazım. Bu deprem bölgesinde olduğu gibi şehirleri taşımamız lazım. Çünkü başka türlü bu sorunu çözemeyiz arkadaşlar. Çünkü keşmekeş bir hale almış, kimseyi sizler e, ikna edemezsiniz. Yeni bir imar planı oldu ve kimseyi de memnun edemezsiniz yerine bir şey verseniz de. O yüzden en, en kökten çözüm şehirleri yeniden yapmak. Cazibe merkezi haline getirerek ondan ödün vermemek. Videomu burada bitiriyorum. Hey hey diyerekten bitirmek istiyorum. Kanalıma abone olan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Takipte kalın diyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.